Arkadaşlar merhaba. Üçüncü bölge üçüncü etapın son halini isteyenler için çekiyorum. Ee, burası kavşak zaten. Gelen gidenler az çok biliyordur. Bütün e, otobüsler, dolmuşlar, servisler bu kavşaktan dönüp geçiyor. Şu an e, site içerisindeki karo döşeme işlemleri devam ediyor. Şu an bize en yakın olan dairede G K altı, sırayla öteki tarafa doğru G K beş, G K dört, G K üç diye devam ediyor. Hem çevre düzenlemesi, hem karo taşlarının döşenmesi, hem çocuk oyun alanları ve bu fitness alanlarının, spor alanlarının yapılması devam ediyor. Şu da spor alanları. Ağaçlandırma büyük çoğunlukla bitmiş, yani ağaçlandırmayla alakalı pek bir işlem kalmamış. Bu binada G B beş, G B beş üç artı bir, beşinci blok. G K beş ile G B beşin e, arasındaki karo döşeme işlemleri vesaire bitmiş. E, bu G K G B beş, G B beş ile G K yedinin arasındaki henüz karolar döşenmemiş. Ağaçlandırmaların da büyük çoğunluğu yapılmış durumda görünüyor. Ama çalışmalar hızla devam ediyor. Yetiştirmeye çalışıyorlar.